Hamza şuradan ağaçları kır.
Nereleri? Bunları mı? Tamam sen köye doğru git.
Ha şunlardan üç dört tane ağaç kır. Hatta dur ben ağaç kırayım, sen şu koyunu öldür Hamza.
Sanki geçenkinden daha kolay olacak gibime geliyor ama neyse.
Sen o koyunu kes abi, ben köye doğru... Neyse tamam ben. Sen köyü lootla.
Ben Ahmet abiden korkuyorum. Yani Atakan falan kötü oyuncu da.
Hamza ne yapıyorsun biliyor musun? Direkt içlerindeki chestleri lootla, hemen kaçıyoruz buradan. Yatak bulabilirsen kır, kaçıyoruz. Buraya biri lootlamış.
Şu anda dört.
Aha tamam, güzel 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 güzel.
Emre biz sana anlat.
Aşağıda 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 bak evler.
Ahmet abi bir tane kılıç yap, şu yiyecekleri kes şu şeyleri.
Neyler? Ha bende var kılıç, demir kılıç var bende.
Ee, demir kılıç nasıl yaptın? He sen şey eve eve girdin, eve girdin.
Şeyden buldum, chest'ten buldum.
Abi şurada golem var, golemi kesebil.
Uğraşma uğraşma uğraşma, çok uzun sürer. Şu buğdayları kır, buğdayları kır, buğdayları kır.
Ben şu an bir eve girdim. İki abi eve daha giriyorum. Evler niye bu kadar?
O iki eve sen git, ben bir biraz daha odun kıracağım, ondan sonra kaçıyoruz buradan, madene ineceğiz direkt.
Uf, demir kılıç buldum, demir kılıç buldum.
Tamam süper nice, gel.
Bekle gel.
Oo bu ne ya? Hile yapılmış ya. Her yer ekmek.
Az önceki çöl biyomundaydı ya, o yüzden kaktüs falan.
Bak kendine göre biyom seçmiş.
Abi bu çok güzel Ahmet abi. Bu aşırı, bu demir kılıç var ya şu an bizim için bir şey, güç yani.
Hamza gel. Hamza odun lazım, odun lazım bize. Çok seri odun lazım.
Abi şurada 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 şurada. Sen buldum ben. Abi hiçbir teçhizatım yok yalnız, onu söyleyeyim.
Aşağıya madene doğru gel.
Abi on on on
Creeper. Kaç ondan. Allah'ın cezası yaratık. Kaç. Canın azaldıysa kaç.
Tamam. E, canım azalmadı, canım azalmadı.
Ulan
Biz giriyor muyuz? Girdik bu arada.
Oyun bozuldu.
Girdim ben, girdim ben, girdim ben. Gel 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 gel.
Hiçbir şey göremiyorum, hiçbir şey göremiyorum, hiçbir şey göremiyorum.
Gel bir şey olmaz gel.
Çok yakınız Ahmet abi, şunu söyleyeyim, çok yakınız. Burayı hemen terk etmemiz.
Tamam bir şey olmaz gel, madenlerde oynayacağız.
Ben bir şey göremiyorum bu. Öldüm.
Ben üç bloktan vurabildiğini bilmiyordum.
Evet ışık şart ama bulamayız.
iki bloktan vuruyor sanıyordum.
Biz nasıl bir yere girdik ya? <laughs> Buradan zombi sesi geliyordu.
Abi gel çıkalım, gel çıkalım, gel çıkalım, gel çıkalım.
Nasıl çıkacağız artık?
Gel gel beni takip et. Öleceğiz burada, vallahi öleceğiz.
Kapata kapata oyna sen gel. Crafting table'ın duruyor mu?
Evet duruyor.
Koy koy koy.
Koydum.
Demir bulmamız lazım Hamza, demir.
Abi kapattım arkayı. Abi arkayı kapattım. Abi okçu beni öldürebilir.
Tamam gel gel.
Okçu beni öldürebilir.
Kaç kaç oradan, kaç kaç.
Tamam çok güzel.
Ya bizim aşiret bu arada.
Aa tam tam burada, tam aşağıdalar. Vay anasını. O zaman gel. Ee,
Tam aşağıdalar mı?
Ahmet abi ölüyorsun.
taş kılıç bu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, gel sen.
Senin canın var değil mi?
Kılıç ihtiyacı olan var mı?
Aa şunu almamız lazımdı ya. Tüh tüh tüh. Biz ne kadar katman indik.
Çok indik.
Çok.
Hamza buraya geleni öldürüyoruz. Direkt öldürüyoruz, tamam mı? Yap fırını yap.
Fırın yaptım, fırın yaptım. Solda hemen şeyin solunda hemen. Çok güzel, çok güzel. Işık da buldum. Ben etrafı kapatıyorum.
Biri var orada, o kim ya?
İii, acaba hani
Hamza gelene T N T koy patlat. T N T koy patlat gelene.
ne kadar derindesiniz? Bunun hakkında bence bir bilgi verebilirsin.
Yok.
<laughs>
Ahmet abi shift oyna, shift oyna. Ahmet abi bir su kovası falan yapsak aslında çok güzel yukarı. Abi madeni.
Çok güzel olur da şimdi olmaz o.
Ben seni kaybettim.
Gel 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 gel.
Ha buldum seni.
Şeyler birazcık fazla mı vuruyor?
Aşağıda iki tane isim var.
Biri benim.
Biri Emre abi, biri bilmiyorum.
Çok güzel, görmemişim.
Onlar bayağı aşağıda değil mi?
Ha bak yayına girmeyin, yayına girmeyin, yayına girmeyin.
Yayından ghostlasanıza ne kadar aşırı.
Yayına girmeyin. Hayır, hayır, yayına girmeyin.
Evet evet yayından ghost yok.
Yayından ghost yok şu an.
Kesinlikle yok. Çok aşağı mı gitmişiz biz? Anlamıyorum ki ben ne kadar gittiğimi.
Evet abi, ilerlemişler onlar yerin altından bayağı.
Abi göremiyorum.
Hamza şuradan devam, şuradan.
Bence yani oyun şey izleyiciler hiç hoşuna gitmiyor bu kadar maden. Bence bir yukarı mı çıksanız artık?
Evet.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Madenidir.
Hamza, Hamza.
Ahmet abi sen isim görmüyorum. Ne ne? Bir şey yapmıyorum.
Şimdi zaten göremezsin.
Sen kontrol yap. Aynen aynen. Sen kontrol yap, ben çıkıyorum buradan.
Şu an hiç, hiç kimse yok etrafında.
Hmm, bence de.
Çok güzel Ahmet abi, çok güzel. Devam et, devam et. Çok güzel şu an.
Yukarı çıktılar mı?
Ahmet abi bravo. İşte böyle, işte böyle.
Gel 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 Hamza gel.
Ahmet abi son... Sen nereye gittin? Aşağıya mı indin, yukarı mı?
Bak bak yukarı bak, yukarı bak.
Hamza sana demir set yapacak kadar demir buldum seni ararken.
Oğlum niye üç yüz altmış derece dönüyorsunuz?
Hamza kömür görürsen kır bu arada. Kömür görürsen kır.
Harbiden Hamza ya.
Ahmet abi bunu niye şimdi mi söylüyorsun?
Kömür görürsen.
Bravo Ahmet abi.
Şu an biri yukarı çıkıyor baya.
İşte gidiyorum.
Sen git
Şuraya atlayacağıma gittim yanlışlıkla
Hamza ben
Ahmet'i izle.
şuraya atladım.
boşuna demedim hani.
Bravo Ahmet abi. Aynen öyle devam et.
İyi mi Hamza çıktım yer?
İyi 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 çok iyi. Ama şu an çok çıkman lazım abi yani. Herhangi bir yer şu an tarif edemem yani.
Öyle mi?
Şu an boş maden yok yani civarında.
Oh.
Ama sen bu şekilde çıkarsan beş saate falan <laughs> yukarıda olursun.
Umduğum şey olmadı.
Aynen o iş zor, o iş zor. Ben tekrar iniyorum.
Abi yok etraf kimse bizi bulamaz.
Odunu azaldık ya Hamza. Odun yok. Odunsuzluk çekiyorum şu anda.
Abi o zaman senin geldiğin yerden... Oh! Abi geldiğin yerden yukarı çık. Geldiğin yerden yukarı çık. Geldiğin yerden yukarı çık.
Oğlum bitiyor. Kazma bitiyor Hamza.
Geldiğin yerden yukarı çık sen.
Kazma bitiyor kazma.
Bravo kır.
E bu arada siz Nether'a falan gitmeyi de planlıyor musunuz?
Valla şu an sizden bir kaçıp kurtulup birazcık da zırh mırh bir şey yaparsam Nether'dayım direkt. Beni bir yarım saat
Aa.
O ne yapıyor ya?
yakalayamazsınız öyle bir plan olursa.
Su- şeyin içerisinde, suyun içerisinde. Dur bakayım.
Ahmet abi bravo çık sen.
Hile mi seziyorum ben şu an?
Hmm.
Uğur abi sen Ahmet abi sen çık.
Sağ klik pusuladan görüyorsun zaten. Ne hilesi? Suyun içerisinde, içerisinde gösteriyor.
Ahmet abi dört beş blok daha çık. dört beş blok daha çık.
Stronghold'daymış değil mi? Nether'a gitmeden kesmeye çalışacak.
Biz bence bu oyunun zorluğunu bir harda çıkartalım da bu yemeği olmayan vatandaş ölsün orada.
Değil mi?
Ahmet abi şimdi. Aynen öyle. Orayı kır. Ahmet abi bir kır daha. Heh önünü kır. Buldun madeni. Helal olsun.
Helal olsun.
Oo bu ne ya? <laughs> Yer mi söylüyorsun?
Bir dakika, tüyo mu veriyor?
Ahmet abi önünde su var, birazdan akacak sana. Buradan yukarı.
Öf, hiç tahta yok ya, hiç tahta yok ya.
İnanılmaz.
Dur dur getiriyorum Ahmet abi dur.
Abi yukarıya çıkabilirsin abi bak.
Neredesin?
Az önceki maden.
Koordinat at.
Az önceki sudan ilerle abi.
<laughs> Ben de getireyim Ahmet
Sudan ilerle.
Neredeyim biliyor musun?
söyle.
Eksi iki bin üç yüzdeyim.
Atakan çok bambaşka bir yerde. Bu, bu katmandan elmas çıkmaz.
Hayır ama geçmişsiniz burada yol var.
Oo abi bize beş yıl öncesinden geliyorlar. O elması ben biliyorum.
Hamza ben daha ne kadar çıkacağım?
Çık çık göreceksin birazdan. Abi ön, dümdüz çıkarsan bu arada okyanusmuş önün.
Hı.
Yani şu an bir şey yapıyorum.
Tamam işime gelir, işime gelir okyanus olması.
Buradan çıktın diyelim. <laughs> Ahmet abi yukarıda Emre abi şey.
Ya beni niye bekliyorsun?
Emre abi pusmuş buraya. Adam burada.
Zırhı var mı? Zırhı var mı?
Yok alırsın. Ama o da demir kılıç.
Ben ne dedim yayın başı? Emre abi şu an full fokus beni izlemeye geliyordur demedim mi?
Adam sadece ismini takip etmiş. <laughs> Okyanusa kadar gitmiş. Evet.
Ya şu an o, bizim üstümüz okyanus mu şu an?
Evet okyanus. Ahmet abi sen doğrudan yukarıya çıkınca Emre abiyle V S at. seksen iki beğeniye uğraşmışız. Arkadaşlar bu arada yayını paylaşın. Bravo Ahmet abi. Şu an çok kritik bir V S'ye giriyoruz. Ahmet abi, Emre abi kaçıyor. Seni arkadaşlarının yanına sürüyor. Seni Uğur abiye doğru sürüyor seni.
Neredesiniz alın?
Seni Uğur abiye doğru sürüyor. Gayet güzel. Oradan oradan dümdüz.
Size bir haber vermiştim.
<laughs>
Emre abi bence şu an
Emre abi botla geliyor, botla geliyor. Sana vuracak, sana vuracak. Bravo, bravo.
<laughs> Tipe bak ya.
Arkandan Uğur abi geliyor, arkandan Uğur abi geliyor. Ahmet abi sağa doğru gitmen lazım. Sağa doğru gidersen karaya ulaşacaksın. Bravo Ahmet abi, bravo. Sen dipten git. Dip, oksijeni al dipten git.
Okyanusta adamlar.
Oksijeni al dipten.
Okyanusta versus.
Ok
Aquaman ile şey versus.
<laughs> Tipe bak nasıl kovalıyor.
Ahmet abi sağa git bak. Sağa gideceksin. Oradan sağ. Ahmet abi sana vuracak mı? Oh vuramadı. Ahmet abi ne yapıyorsun? Helal olsun, helal olsun. Gerçekten helal olsun. Ahmet şu an Emre abi yok. Şu, e, magmanın üzerinde nefes al. Magmanın üzerinde nefes al. Bravo. Şu an yön bulmaya çalışıyorum sana. Oradan git, sağında bir tane daha magma var. Git oradan da bir tur nefes çek. Sana kötü bir haberim var. Ahmet abi etrafta başka başka magma yok.
Arada pusulaya tıklayın, bozuluyor. Ben de sen söyleyince.
Emre abi legen oldu bu arada. Emre abi ama gene pusmuş galiba orada. Şu Emre abi. Emre abi de arkandan geliyor. Ahmet abi, Emre abi konumu terk etmiş. Ahmet abi. Bravo Ahmet abi. Arkanda örümcek var. Ahmet abi ölebilecek bu arada.
Aa bırakın.
Bravo Ahmet abi, aynı bir dodge mekanik. Ahmet abi arkandan Emre abi geliyor. Emre abi sana ulaşması için o şeyleri geçmesi lazım. İskeletleri çarptı curtu.
Balıkta zehirlenmiyoruz değil mi?
Nerede o?
Güzel.
Bravo.
Nerede Emre?
Ahmet abi altında creeper var. Sana tek atar şu an. Hemen altında patlarsa ölürsün.
Hiçbir şey olmaz Ahmet abime. Kafa at abi ona. Ama hani amaç oyunu bitirmesi, bence oyunu bitirmezse vermeyelim çok.
Evet peşimizden koştuğunuz için şu an bitiremiyorum.
Hmm.
Bir yüzeye bir çıksaydım adam yüzeye bir çıktım gemiyle bekliyor beni.
Ah.
Ahmet abi A- Ahmet abi üstünde tam üstünde tam olarak Atakan var.
Eee ne zaman bulacağız beni?
O zaman Atakan'la versus atacaksın. Emre abinin gemisine binmiş bekliyorsun. Avcılarımız şu an çok mantıklı oynuyor. yüz elli birini bırakmış. Peşinde iki üç kişi var. Ama J N S şu an çok kötü oynadığını söyleyebilirim. Onlar farm mı yapıyor, ne yapıyor bilmiyorum.
Evet. Neredeyim bilmiyorum.
Takımın birleşmesi gerekiyor şu an. Ee, bu arada sınırsız su kaynağı, şey, oksijen kaynağı elde etti Atakan.
Bak benim tak.
Ve tam üstünde abi. Atakan versus abi tam üstünde şu an. Tam üstünde. Bravo.
O.
Atakan öldü. Abi gemiye ulaşırsa bir kaç, kaçtı, tamam o kaçtı. Abi altındaki kapı var. Altındaki kapıdan sınırsız nefes alabiliyorsun.
Bırak lan peşimi. <laughs> İffet gibi sıkıştım burada. <laughs> Gemilere binip binip geliyorlar. Çanakkale'yi kuşatıyorlar sanki, tipe bak. Gel Atakan, ne oldu?
Bekle canım olsun.
Diye verdik, o çıkabilirse şu an çıkar.
Ah be!
Bitti. yirmi bir otuz dört. <clears throat> on
Cici.
Emre eğer Atak Atakan ölseydi bu arada Emre abi hemen ardından gelecek.
dörtte mi başladık? yirmi dakika mı olmuş?
Yani Ahmet abi iyi dayan.
Ya ben Mineshaft falan da buldum da sesini falan aldı. Oraya doğru gidecekti. O odunu çok azalmışız ya.